Randevu almadan göç idaresine gitme.
ATASA.
Türkiye'de ikamet eden yabancılar için yeni dönem başladı. Randevu almadan göç idaresine gitme. yirmi dört Haziran iki bin yirmi dört itibariyle adres kaydı, parmak izi verme ve veri güncelleme gibi işlemleriniz artık randevu almadan yapılmayacak. Evet, adres kaydı, parmak izi verme ve bilgi güncelleme gibi tüm işlemleriniz için randevu almanız artık zorunlu hale gelmiştir. Örneğin medeni halinizde bir yanlışlık olduysa veya anne ya da baba adınız yanlış yazıldıysa bu düzeltmeleri yapmak için bile randevu almanız gerekiyor. Dolayısıyla randevusuz göç idaresinde işlem yapılmayacaktır. Randevu almadan göç idaresine gitmeyin. Şimdi gelin bu işlemler için nasıl randevu alacağınıza birlikte bakalım.
İnternetinizden randevu nokta goç nokta gov nokta tr adresine giriş yapıyorsunuz. Buradan e randevu nokta goç nokta gov nokta tr sitesine tıklıyorsunuz. Burada yukarıda kullanmak istediğiniz dili seçiyorsunuz. Ben Türkçeyi seçerek ilerliyorum. Ayarlar kısmından üç çizgiyi tıklayıp randevu al kısmına dokunuyorsunuz. Randevu alı seçiyorsunuz. Doğrulama kodu gönderiyorsunuz. Doğrulama koduyla giriş yaptıktan sonra randevu bilgileri sekmesi geliyor. Kodu onaylıyorsunuz. Burada bize randevu sebebi sorulmakta. Yapacağınız işlem adres kaydı ise adres tescili seçiyorsunuz. Pasaportunuz değişti ve pasaport bilgisini güncellemek istiyorsanız pasaport güncellemeyi, medeni durumunuzda veya da anne baba isminde veya sizin isim soy isminizde farklı bir güncelleme işlemi gerekiyorsa kişisel bilgi güncellemeyi seçiyorsunuz. Eğer parmak izi işlemleri varsa parmak izi işlemleri için de yine randevu alıyorsunuz. Ben buradan adres tescili için seçiyorum. Merkez birim adı diyor. Buradan size yakın olan göç müdürlüğünü seçebilirsiniz. Ben Kumkapı'yı seçiyorum. Devam et diyoruz. Bağlı bulunduğunuz kişi varsa bunu seçiyorsunuz. Şu anda olmadığı için devam et diyorum. Tarih seçiyorsunuz. En yakın tarih şu anda on bir Temmuz olarak görünüyor. Saat olarak size uygun saati seçebilirsiniz. Aşağıda verilmiş olan bilgilerinizi kontrol ettikten sonra randevu onaylaya tıklıyorsunuz. Buradaki bilgileri okuduktan sonra sizin için uygunsa onayla deyip bu şekilde randevunuzu oluşturabilirsiniz.
Bu yeni sistem sayesinde uzun kuyruklar ve beklemeden işlemlerinizi halledebilirsiniz. Randevunuzu önceden alarak belirlediğiniz saatte gidip işlemlerinizi hızlıca halledebilirsiniz. Unutmayın, randevu almadan gitmeyin. Bu işlemler için randevu almanız gerekmektedir. Randevu almadan giderseniz kapıdan geri gönderilebilirsiniz ve işlemleriniz kabul edilmez. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni haberlerden haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Yeni bir videoda görüşmek üzere, şimdilik hoşça kalın.